Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün videomuzda karşınızdayız. Bugün oynadığımız tüm tren oyunları oynamayacağız. Çünkü bugün oynayamayacağım. Başka gün çekebileceğim. Bugünlük şu an böyle bir oyun var. Ben bunu ablamla eskiden oynuyordum. Tabii siz, sizi sizi çek, çektirmedim. Çünkü zaten eskiden video çekmiyordum. Yani şimdi videomuza başlamadan önce ama başlamadan önce abone olup like atsanız iyi olur. Zaten abone toplamaya çalışıyorum. Canlı yayını da açabilsek çok iyi. Yani o zaman videomuza başlayalım. Arkadaşlar ilk önce şöyle bir büyük araba bulalım. Dur lan. Lan git. Küçük kuşum. Şöyle büyük bir araba olması lazım değil mi? Ben bunu eskiden oynadım. E sen şarkı söyle şarkı. Galiba şu. Ya bunlar da bozuldu. Ya yere Neyse patlatırız. Hadi pat. Evet, tablet dondu. Ana. Yok lan. Neyse. Abicim sen git. Ya bir kuş yap. Bıraksa elimi. Tamam. Ne oluyor lan? Neyse ben gidiyorum. Hadi goodbye. Az önce inek mi geldi oraya? Yok domuz. Ne diyorsun lan? Neyse. Oğlum ya kuş. Ya kuş düştü. Gerizekalı kuş. Bir sus. Elimi rahat bırak. Arkadaşlar yürümeme izin verme. Ben ben şu an tek elle yapabiliyorum. Ben normal şey yapacağım. Nerede o? Okey. Abi ne oluyor? Ben bir dakika. Yürüme şeyi nerede? Heh. Yok burada yürüme bir şey. Ya ben nasıl oynayacağım şimdi? Neyse artık böyle oynayacağız. Kuşum rahat bırakmıyor. Hadi. Heh. Sonunda araba gidiyoruz. Bir bakalım. Evet, gidiyoruz. Bizi de açar. Gidiyoruz şu an. Şarj şu an. Durdurdum az önce. Şu an Yolda inşallah bir şey olmaz. Aha dur. Yani bir şey olmadı değil mi? Yok bir şey olmadı. Sıkıntı yok. Yok değil. Bak. İnşallah bir şey yoktur. Tamam, yok bir şey. Yavaş gideceğiz. Hı hı. Şöyle bir yavaş gidelim. İnşallah araba gelmez arkamızdan. Yani İnşallah. Hadi Allah'ım. Hı hı. Niye bomba gönderdin? Aa, birisi geliyor. O araba değil mi lan? O araba. Lan ne oluyor? Ya abi. Orada kimse yok ki. Arkadaşlar. Ben başka oyuna geçiyorum. Kuş. Kuş. Arkadaşlar kuşum. Bu da ana ekranımı ilk defa göstereyim. Evet. Lan deprem olmuş. Deprem bildirimi. on üç on bir. Dur lan bakayım. Oğlum bir rahat bıraksın kuş. on üç otuz bir. on üç elli iki. İşte kuşum işte. Oğlum ben S C V falan oynamıyorum. Normal tren oyunu. Dur. Tren. Arkadaşlar kuşum şu an çok komik. Neyse. Hangisine girsek? Şuna girek. Bu nasıl bir şey? Arkadaşlar buna gireceğiz. Hadi giriyoruz. Evet. Gittik. Şimdi nasıl bakalım. İyiyse oynarız. Dur. Lan ben bunu eskiden oynuyordum bu oyunu. Dur lan. Dur. Bu ne? Hayır lan. Oğlum kuş. Kuş gitse. Ya abi tamam anlatma. Ben yine anlat dedim. Anlatma. Bunda müzik yok mu? Ya ben nereye geldim? Acılıyım. Ya abi başlamadık da ya, ne oluyor? Şuna bak. Heh. Lan sarma mı bekliyorsun? Bunu, bunu al. Evet. Gidek. Evet gidiyor. Şu baba izlerken. Şey mi geliyor? Evet gidiyor. Heh.
Arkadaşlar. Bu niye gitmiyor lan? Bu ne? Hadi gidelim. Bas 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 bas. Git yavaş git lan bas. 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 O ne lan? Bak. Biraz sıkıntılı geçmedik. Bu ne? Bu ne lan? E niye basmıyor? Hı? Hı. Evet geçtik burada. Bu çok hızlı mı gideceğiz? Nereden geleceğim? Evet ben çok hızlı. Oh oh. Oh bu ne oğlum? Arkadaşlar bu, bu ne oğlum? Daha gidemiyorum. Git. Git git git. Git git git. Nereden döneceğiz? Çek mi? Git. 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 Boombox. Ne oluyor? Git. Git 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 git. Git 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 git. Neyse. Burada çok yavaş mı gideceğim ben? Galiba çok yavaşım. Öyle yani. Evet geçtik. Bunlar. Ya oğlum kuş. Bir geçse. Evet. Birazdan hep oynadığım bir oyunu göstereceğim. Tabii oynayacağız tabii ki de. Evet geldik. Neyse. Hadi git. Gelmeyin. Evet şunlar nasıl bir şey lan? Niye alamadım? Ya o zaman niye koydum buraya gerizekalı? Şuraya. Ya kuş. Bir rahat bırak Allah aşkına.
Kuş rahat bırak. Evet bıraktı. Gidelim. Arkadaşlar sonunda gitti. Ya Allah burada patlayacağız. Adam jumpu'yu da almadı. Evet şunu seçelim. Bas. Çok uzun değil mi lan? Neyse git. Git. Arkadaşlar gidiyoruz. Çok yavaş gidiyor ama. Fazla bak. Oğlum ben görünmez mi gidiyorum? Ya ben niye düştüm? Oha. Bu ne? Ben roket. Ya o zaman niye gösteriyorum? Ne al. Alsana. Bir cebe basarsın. Neyse bas. Evet gidiyor. Gitmiyor. Evet küçük küçük arabamla gitmem lazım. Var mı? Yok. Kanka. Sıkıntı yok o zaman gidelim. Niye gitmiyor lan? Sıkıntımız falan yok. Evet. Bu arada bu oyunu ben eskiden oynuyordum arkadaşlar ama Roblox yasaklanmadan önce. Evet oğlum geçsene. Heh. Geç. Bu niye görünmez? Hadi ben gidiyorum. Lan dur. O yol yok ki. Nasıl geçeceğiz? Neyse. Adam mı gelse? Adam sen geçeceksin mi adam? Seçek. Ee, şunu. Hadi gel adam. Adam gel. Vurmayın ha adam. Neyse gidelim. Geçtik şuraya lan oğlum lan. Düştük. Atlamayacağım. Ya her şey de bana Robux veriyor ya. Adamlara vermiyor mu? Al şunu. Al. Bas. Bak şurada dönmeyeceğim. Şu siyah yerde hızlı gitmeyeceğim. Ya abi bak tam zamanında gidiyor ya. Böyle zaman mı olur? Şu reklamlar bana gelmesin. Aç şunu. Evet bu. E gidiyorum ben. Hadi kim gelirse. Şu az önce yok oldu bak. Bak geç. Gidemiyorum. Gel. Burada bir şey yok. Gidelim. Kimse. Evet gidiyor. Ama çok hızlı gitmiyor ya bu da trende. Tamam geç. Evet geçiyor.
Ben böyleyiz. Bak burada yol yok. Git. Evet böyleyiz. Bu ne? Hadi. Bassak. Şurada dur şunu çekek şuraya. Bunu kapat. Şu fotoğrafı da. Şu an böyle mi gidiyoruz? Evet böyle gidiyoruz. Oğlum otuz, yirmi hızla gidiyorsun. Aha dur şu, şurası yok olacak. Dur. Şimdi bekleyelim. Bir şey yok değil mi? Aha gitti. Tam biz bekleyelim. Oğlum yürüyerek gitsek daha iyi. Neyse. Bu da bu da niye iki yüz yazıyor size göstereyim. Görmeyenlere gösteriyorum. Bu da iki yüz yazıyor. Acaba para mı? Neyse. Geçecek. Hadi bas. Bas diyorum sana. Bas. Gidiyoruz. Gidemedik Allah Allah. Evet. Oğlum burada yollar sıkıntılı değil mi? Hadi bastım gidiyor. Tamam. Aa bay bay. Bay bay gidiyor. Gitme buradan. Neyse. Dur ben niye yolda almıyorum? Patladı Allah belanı. Mecbur yine aynısını alacağız. Şu çok iyi ya. Şu robot. Hemen sür. Evet. Gidiyor. Biraz yavaş mı gitseydim? Neyse bas. Hadi bas. Bas git. Git. Lan. Bunlar egzoz mu? Neyse gidelim. Hadi. Hadi. Hadi hadi. Çok yavaş gidiyor. Evet. Abi bir bassam gitmeyecek abi de. Bu, bu oyun mu yapmış yoksa ben mi? Ya şurada para var. Arabalar çok yavaş gidiyor. Bir de benim arabaya bak. Çok yavaş. Da arkamızdan birisi geliyor. Şöyle gidelim. Şöyle işte bir şey olması lazım. Adam ne adam nasıl hızlı gidebiliyor?
Adam hızlı gelebiliyor. Hatırlayayım. Ne oluyor? Bak eğer adam hızlı geliyor ya. İnşallah arkamı çarpmaz bu. Evet. Gidiyoruz. Lan bu ne? Ne oluyor lan? Ben niye basamıyorum? Heh. Evet. Şu an niye indi bu? Neyse. Ama gelmek üzereyiz. O daha yarısını bile gelmemişiz. Of, çıldıracağım. Neyse. O, o, o neydi lan? Bana niye kolay geliyor işte? Şu an çok iyi gidiyorum. Ama tabii hızlı gitseydim. Neyse bir şey olmaz. Ne olur ne olmaz. Ya da birazdan arabamı yükselteceğim. Sonra yani bir iki tur oynayıp bitecek video. Başka ne bekliyorsunuz? Ya da yirmi dakika çıkıyorum videoları. İsterseniz e, canlı yayını çekmek için bana abone olabilirsiniz. elli abone yapmayı unutmayın benim için. O yüzden size sordum. Şöyle bas. Geldik mi? Evet, gelmek üzereyiz. Son iki yol kalmış. Hadi. Git. Git. Şu dolmuyor mu? Çünkü sen dolmuyor mu? Yok, dolmuyor. Neyse, son bir yol kaldı. Son bir yoldu, sonra gidiyoruz. Hadi. Oğlum en baştan nereye geldik be? Bu, bu da çok yüksek. Bildiğim binadan çıkıyoruz ya. Bu bina benzemiyor ama böyle bakınca. Çok güzel. İnşallah böyle bir bizim binamız olur. Zaten ben yüksekte korkuyorum. Ben yedinci katta oturuyoruz. Biraz eğer iki ya da bir yıl geçerse zemin, zemine gideceğiz. Biz zaten evimiz var. Şu an biz kiradayız. Evet. Eğer şey evimi tanıtmak istiyorsanız tek bir yorum at, atmanız yeterlidir. Dilerseniz mesela kalp atın, direkt gelir short video. Normalde ben e, hep Roblox short videoları çekmem lazım da ben yine de çekerim. Hadi biz gidelim.
Bakalım kimler videomu izleyecek, kimler izlemeyecek. Hadi. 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 Git artık. Abi. Bu adam nasıl geldi arkamda? Hı. Şu en yükseğe acaba nasıl gideceğiz? Şimdi nereye gidelim? Git. Git. Hadi. Gitmedi. Hadi. Şöyle yaparsam ne olur? Basıyorum. Evet. Bas. Evet. Galiba orası zor olduğu için üç tane eklemiş. Zaten son bir yol kalmış. Bu da minik bina. Bu da büyük bina. Hadi git. Ben şurada para var. Bakalım çalacak mı? E, o benim parammış. dört yüz yazıyor. Git. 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 Gitmiyor. Abi bir de oraya mı gideceğiz ya? Ya adam nerede? Adam bir bir yoldan benden arkamda. Şöyle git. Ha, şimdi buraya geliyoruz. Burada dikkatli olmalıyım. Ve o kadar yol çıktım. Hadi. Bu arada yirmi dakika oldu. Benimkisi niye yavaş gidiyor? Bak dokuzla gidiyorum. Benim hızıma ne oldu? Heh, sonunda çaldı. Dur dur. Dur çıldırma kanka. Evet gidiyor. Aracla gitmemiz normal değil. Abi. Şey geliyor mu gelmiyor mu? Çünkü şu an çok hızlıyız. Abi. Abi. Çok hızlı gidiyoruz. Aha. Hadi eyvallah biz gidiyoruz. Wow. Aha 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 patla. Lan. Nereye geldim ben? Ya abi o kadar geldim ya. Arkadaşlar. Ben video kapatıyorum. Bu tarz videomu istiyorsanız abone olup like atmanız yeterlidir. Bir de kalp atsanız yeterlidir. Bu son videomuzda görüşürüz. Bay bay.